Herkese merhaba. Bugün yine klasik bir tatlıyla geldim. Öncelikle sütlacımız için bir su bardağı pirincimizi yıkayıp ocağa alıyoruz. Ardından üzerine bir su bardağı su ekleyip beş altı dakika boyunca pirinçlerimiz şişene kadar kaynatıyoruz. Ben yarım su bardağı daha su ekleme ihtiyacı hissettim. Tercih size kalmış. bir buçuk litre sütümüzü ekliyoruz. Ardından bir buçuk su bardağı şekerimizi de ilave edip sütlacımızı otuz kırk dakika arası pirinçlerimiz yumuşayıncaya kadar kontrollü bir şekilde ocakta kaynatıyoruz. Ayrı bir yerde bir yumurta sarısı, iki yemek kaşığı buğday nişastası ve iki su bardağına yakın sütü çırpıyoruz. Bu kıvamımız için kullanılacak. Ve kaynayan sütlacımızın üzerine hazırladığımız karışımı kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Fırın sütlaç yapacağımız için kıvamın bir tık akışkan olması gerekiyor. Ve sütlacımızın altını kapatıp bir paket vanilya ekleyip sütlacımızı hazırlıyoruz. Ardından güveçlerimize eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Ve sütlaçlarımızın üzeri kaymak tutuncaya kadar bekliyoruz. Fırınımızı son ayarına getirip sütlaçlarımızı bir tepsiye yerleştirip içine su ekleyip en üst rafında üzerleri yanana kadar kontrollü bir şekilde kızartıyoruz. Ve sütlacımız hazır. Herkese afiyet olsun.